İlişki denklemini kurmayı öğrenmek istiyorsanız eğer bu videoyu mutlaka izleyin. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar selam. Çok kısa bir şeyden bahsedeceğim. Bu benim. Bu da partnerim ya da eşim. Şimdi ben kendimken kendim eşim olabilir miyim? Eşim olabilir miyim? Olamam değil mi? Yani ben benim. İsmim A. Eşimin ismi, partnerimin ismi B. A iken B olabilir miyim? B'ye dönüşebilir miyim? Aslında dönüşüyorum. Kendimi devre dışı bıraktığımda, A'yı yok ettiğimde B oluyorum. Geriye B kalıyor. Oysa ki B zaten B. Kendi kendine bir B o. <laughs> Ben A olarak kalmalıyım. Ki ona daha renkli, daha farklı bir şekilde eşlik edebilmeliyim. B'den alabilirim, B'ye verebilirim. Bu eşlik etmektir. Ama hep B'yi almak, sürekli B'yi almak. A olarak yavaş yavaş yok olmak. Nasıl bir duygu? O zaman ben B oluyorum. B'ye dönüşüyorum. Peki ben A olarak kendi merkezimdeyim. Kocaman. B de eşim ya da partnerim. O da kendi merkezinde. Ben buradan, burası ilişki. B de buradan ilişkiye katkı sunduğunda kendi kimlikleriyle, kendi kişilikleriyle ortaya ne çıkar? AB çıkar. Bu nasıl geldi size? Yani A'dan B'ye dönüşmüş bir 2B mi?
Yoksa A gibi A, B gibi B ve birleşiminde, ilişki içerisinde A ve B yan yana eşlik ederek yol alır. Bu mu? Ben A'dan B'ye dönüştüğümde ya da B'den A'ya, B'nin A'ya dönüşmesiyle kendini tamamen ortadan ne yapar? Yok eder. Örneğin B A'ya dönüştü diyelim. O zaman ne olur? Burada B olmaz. A olur. 2A ne olur? Totalde zaten A olur. Şu da var mesela. Ben A olarak dişil enerjiyim. Dişilim. B olarak da, pardon, şunu düzeltelim tekrar. B olarak da erilim. Şimdi ben dişilken, dişil halimi yaşamıyorken B'nin erilini aldığımda, dişili yok ettiğimde ne olurum? Eril olurum. İki eril ne yapar? Ya futbol oynar, ya kavga eder, ya da güç gerektiren işlerle uğraşır. Peki iki dişil ne yapar? Erilde de dişillik var diyelim. Dişilliği aktarıyorum. A'yı aktarıyorum. B değilim artık. O zaman ne olur? Dişil olur. İki dişil ne yapar? Dedikodu yapar. Peki o zaman ikisinin de dişil olduğu yerde ilişkide ne olur? Nasıl bir enerji hakim olur? Dişil enerji hakim olur. İki dişilin yan yana uyuduğunu düşünün. Ya da iki erilin yan yana uyuduğunu düşünün. Buradan ne çıkar? Arkadaşlık. Arkadaş olursunuz. Eşinizle ya da partnerinizle enerjilerinizi dengelemediğinizde onunla arkadaş olursunuz. Bir süre sonra da bu evlilik olmaktan ve ilişki olmaktan çıkar, kanka ilişkisine dönüşür. Peki bizim istediğimiz ne esasen? Bu enerjileri dengeye getirmek. Yani en başta söylediğimiz gibi ben A olarak, eşim ya da partnerim de B olarak ilişkiye geldiğinde ben dişilsem dişil enerjimi, Erilsem eril enerjimi taşıyarak A artı B, dişil artı eril, dişil artı eril şeklinde ilişkimi sürdürürüm. Yani dengeyi sağlarım. Bizim için ilişkilerde en çok dikkat ettiğimiz şey dengedir. Verdiğinin dengesi, aldığının dengesi olduğu sürece şu alma verme dengesi dediğimiz şeyi bozmadan ilişkiyi sürdürmemiz mümkün. Ve ilişkiyi ben A olarak kimsem, kimliğim neyse, o zamana kadarki öğrendiklerim, aile yapım, yaşantım, duygularım, düşüncelerim neyse onu getiririm. B olarak da aynı şekilde duygularım, düşüncelerim, eğitimim, aile yaşantım, egolarım, benliğim, bunları toplar getiririm. Şimdi burada A kişisi üst versiyonda bir sürü şey yaşardım buraya gelene kadar. İşte doğduğunda annesinin davranışları, babasının davranışları, öğretmenleri, okuduğu okul, çocukluk, gençlik çağındaki çevresi, bunları toplar buraya getirir. Aynı şekilde de B için geçerlidir. İşte onun annesi, babası, ebeveynleri, aile yaşantısı, ailenin içerisinde, ev içerisinde yaşadıkları, çocukluğu, işte gençliği, okulu, okuduğu okullar, okullardaki öğretmenleri bile farklı diyelim. Bunları toplar getirir. Şimdi ben A olarak B'den benim şuradan getirdiklerimi almasını ya da böyle olmasını, bunlarla yoğrulmuş olmasını nasıl beklerim ki? Yani bunlarla ben yoğruldum, bunlarla da o yoğruldu. O zaman benim yoğrulduğumun onunla bir ilgisi yok. O kendi kucaklayıp getirdikleriyle burada var. O bu. B yani. Ben de yine kucaklayıp getirdiğim çeyizim bu. Onlar var. Yani çeyize koyduğum, bohçama koyduğum çeşit çeşit örtüler, çeşit çeşit işte ne bileyim çeyiz malzemeleri neyse ben onları getiriyorum. B de aynı şekilde çeyizini getiriyor. Ortaya koyuyoruz ve totalde bir ilişki elde ediyoruz.
Buradan buraya, buradan buraya dönüşüm beklersek buraları inkar ederiz. Buralar yokmuş gibi davranamayız. O yüzden kabul etmek, birbirini olduğu gibi koşulsuz kabul, koşulsuz sevgiyle kabul etmek hatta çok kıymetli. Bunu sağlayan şuradaki eril dişil enerjinin dengesini ve benim iç dinamiklerimin dengesini sağlayan, kendim olmamı sağlayan A ve B olarak asıl yöntem bu. Yani ben A kendim, B kendim olarak geldiğimde ben ilişkiyi götürebiliyorum doğru şekilde ve dengeli şekilde. Öbür türlü çekişmeler, işte yarışmalar, rekabet, bir sürü bir sürü benim istediğim gibi olmalı, benim istediğim gibi davranmalı, işte ben böyle yapıyorum, o da böyle yapmalı, ben böyle düşünüyorum, o da böyle düşünmeli. Hayır, çeşni yapacağız ya, çeşni, çeşitlilik olacak. Yoksa bir anlamı yok. Çiçek açmaz burası. İstediğin kadar sula. İlişkiyi sula, besle. Bu bir toprak mesela, düşün. Bu toprakta bir şey yeşertmek için sen sulamak zorundasın. Ama A olarak sulamak, B olarak sulamak zorundasın. Burası karıştı mı zehirler. Toprağı zehirler. Bir şey çıkmaz buradan. Çürür. Çıkan da çürür. Evet, bu yine benim anlık <laughs> aklıma gelen seanslardan kalan bazı işte anlatılar diyeyim. Sizi de böyle paylaşmak istiyorum. Zaman zaman bunu da yapıyorum. Sizler de lütfen videoları beğenip abone olup kanala sevdiklerinizle de paylaşırsanız onların da belki hayatlarında, ne kadar <laughs> karışık değil mi? Hayatlarında birçok şeyi değiştirmelerine siz de aracı olup yardımcı olmuş olursunuz. Özetle ben A'yım. A olarak güzel, kıymetli ve değerliyim. Ben B'yim. B olarak güzel, kıymetli ve değerliyim. Diğerlerini, yani A olduğum halde B olmayı seçmeyi siz de benim bu tahtayı temizlediğim gibi lütfen hayatınızdan temizleyin ve kendiniz olma yolunda adımlar atın. Sevgiler sunuyorum hepinize. Görüşmek üzere.